Arkadaşlar, tekrar merhabalar. Kodlamaya başlıyoruz tekrar. Önceki dersimizde bu authentication olaylarının, stratejilerin neler olabileceğine bir değinmiştik. Bol bol konuşmuştuk. Şimdi bol bol kodlayalım ama önce biraz daha konuşalım. Bu ve önümüzdeki dersimizde Django REST Auth paketini de, yani harici bir paketi de pip install yaparak ve kullanarak endpointlarımız üzerinde kayıt, daha doğrusu authentication ve devamında da kayıt işlemlerinin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Bu endpointlarımız sayesinde arkadaşlar, ister iOS ister Android uygulamaları olsun, kolaylıkla backend'imize bağlanıp authenticate olup bizim verdiğimiz hizmetleri kullanmaya başlayabilecekler bu uygulamalarda. Bunun da nasıl yapıldığını öğrenebilmek için arkadaşlar, kendi client'larımızı, istemci scriptlerimizi yazalım ki olayın nasıl döndüğüne bakalım. Şimdi bakın, ben django-restframework.org'da bu API Guide altında Authentication konusuna geldim. Buna zaten bir göz atmanız gerekecek. Burada API reference'ın altında Basic Authentication var. Token, Session Management, Remote User var. Biz bu token Basic zaten biliyorsunuz sadece geliştirme sırasında kullanabileceğimiz güvensiz bir yapı. Biz token ve session'a bakacağız. Yani aynı pagination'da ya da işte permissions'ta yaptığımız gibi bizim settings.py'de arkadaşlar, bakın, bunu REST Framework'ü arkadaşlar kopyalayıp burada bizim gelelim, ben bu kalan yerleri bir kapatayım. Serializer'larımızı da kapatayım. Core'un altında settings.py'ye gelip en aşağıda bunu bizim bu şekilde belirtmemiz lazım. Bunun üzerinde zaten şu REST Framework Dictionary yapısı hakkında zaten bol bol konuştuk. Ama biz Basic Authentication'ı kullanmayacağız arkadaşlar. Neyi kullanacağız? Notlarımla birlikte gidin. Biz Token Authentication'ı kullanacağız arkadaşlar. Yani nokta Token Authentication diyeceğiz. Çünkü Basic Authentication'la biz ilgilenmiyoruz. Neden ilgilenmiyoruz arkadaşlar? Çünkü sadece geliştirme aşamasında kullanılacak güvensiz bir modül. İşlerin nasıl yapıldığını işte hızlı bir şekilde yapmak için koymuşlar oraya. Biz onunla çok ilgilenmeyeceğiz. Ama bakın, ben notlarımla birlikte gideyim. Bizim şu REST Framework yapısını settings.py'ye koyduktan sonra arkadaşlar, iki tane ekleme yapmamız lazım. Ben buradan çekeceğim ki notlarımla birebir olsun. Kopyaladım arkadaşlar. Geldim benim installed app'imin altına. Şu profillerden önce Ctrl V diyeyim. Bu REST Framework zaten vardı bizim. Pardon. Şu REST Framework nokta auth token'ı yanlış yere koydum. Bunu REST Framework'tan sonra koyayım. Düzenli olsun. Şuradaki boşlukları bir boşluk kalacak şekilde düzeltelim. REST Framework nokta auth nokta token'ı koymamız lazım. Ben notlardan gideceğim. Atlamak istemiyorum bazı konuları. Ama bunu buraya koyduktan sonra biz bir önceki dersimizde ne demiştik? Şimdi bakın bakın, hem session'ı kullanıyoruz hem token authentication'ı kullanıyoruz biz. Dolayısıyla veri tabanında da bir değişiklik yapması gerekecek. O yüzden bizim bu o token yapısını ekleyip şu yapıları settings.py'ye koyduktan sonra ne yapmamız lazım?
Migrations'larımızı yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi ben bunu kaydettim, bir kontrol edeyim. Settings.py'de auth token'ı ekledim. REST framework.auth token'ı ekledim. Aşağıda da bakın Session Authentication ve Token Authentication'ı aldım. Token Authentication'ı aldım çünkü birazdan biz token'larla istek yapacağız. İstek yapacağız. Session Authentication'ı aldım çünkü Browsable yazamadım. Browsable API sayfamızda da görüntüleme yapıyorduk hatırlarsanız. Orada işte browser'dan görüntüleme yapabilmek için de buna ihtiyacım olacak. Bunu kaydettim. Server'ımı durdurmam lazım arkadaşlar. Ctrl C, Ctrl C, clear dedim. Şimdi Python manage.py make migrations demem lazım. Make migrations dedim. Birkaç değişiklik yapmıştık. Onları da düzeltti. Şimdi bakın Python manage.py nokta migrate dediğimde yazamadık. Ben de diyorum niye Python yazmamız lazım. Python manage.py migrate dediğimizde bakın şuraya dikkat edin. Applying auth token 001 initial auth token auth token, yani auth token ile alakalı bazı işlemler yaptı. Ben bakın Python manage.py run server diyeceğim. Arkadaşlar, server'ım çalıştı. Admin sayfama gelip yenilediğimde auth token altında ben tokens'ı gördüm. Burada add token dediğimde bir kullanıcı seçtiğimde benim iki tane kullanıcım var. Ben buna token ekleyebilirim ama ben burada eklemeyeceğim. Çünkü Django REST Framework bunu hali hazırda arka tarafta yapıyor. İşte ben veri tabanında da tokenları kaydediyor, karşılaştırıyor diye geçen dersimizde bol bol konuşmuştum. İşte bakın burada zaten bunu görebiliyoruz. Notlarıma dönüyorum. Notlarımla birlikte gitmek istiyorum arkadaşlar. Buraya kadar bunları yaptık arkadaşlar. O token yapısını da gördük admin'de. Yalnız bizim bu login logout kısmıyla alakalı endpoint'lar yaratmamız lazım. Birazdan kullanacağız zaten. Ne olduğunu göreceksiniz. Bunun için de bizim bir üçüncü parti extension olan, yani paket olan, Python kütüphanesi olan Django REST Auth'u bizim şuradan Ctrl C dedim. Tekrar geldim terminalime. Ctrl C, Ctrl C, Ctrl C dedim. Bunu pip install Django REST Auth demem lazım arkadaşlar. Dedim. Install etti. Clear dedim. Hatta Python manage.py run server diyeyim. Server'ımı çalıştırdım. Bakın arkadaşlar, bu REST Auth'u biz neden pip install ettik arkadaşlar? Çünkü login ve logout işlemlerini API call'larla gerçekleştirebilmemiz için gerekli olan login logout view'leri otomatik olarak bu yapı bize oluşturdu. Ama benim bu yapıyı da kullanabilmek için şu REST auth ifadesiyle yine settings'e gelip arkadaşlar installed app'in altında, hop buraya koyalım, virgülümüzü koymuşuz. Bu REST auth'u da koymam lazım. Hatta şuraya bakın şunu da koyayım. Eğer şeylere bakarsanız buraya da koymuşum zaten.
Pip install Django REST Auth kütüphanesini yükledikten sonra bu REST Auth'u da koymam lazım. Koydum. Bir server'ımı kontrol edeyim. Server'ım çalışıyor. Notlarıma geri döneyim arkadaşlar. Tabi bunu yaptık. Şimdi bizim sıra bu login logout URL'lerini belirlemek için arkadaşlar ne yapmamız lazım? Ana URL dosyamıza gelip iki tane satır eklememiz lazım. Bunları ben kopyalayacağım. Vakit kaybetmeyelim. Bakın, core'un altına ana URL dosyama geldim. Şu path'in altına iki tane arkadaşlar URL dosyasını kaydettim path'in altına. Ama bunu yapmak için şurada include'u da almam lazım. Zaten bu işlemlere vakıf olduğunuzu düşünüyorum. Birincisi API slash auth, işte API çizgi auth REST Framework URLs, bizim daha önceki derste yaptığımız REST Framework Browsable API, Browsable API sayfası üzerinden login logout yapabilmek için şu yukarı kısmını hatırlarsanız bir şeyler çıkmıştı. Kullanıcı adı çıkmış. Onu yapabilmemiz için gerekli URL dosyası. Bu API slash REST auth da bizim hali hazırda şu settings p'ye kaydettiğimiz REST auth, yani pip install Django REST auth kütüphanesinin login logout işlemleri için getirdiği arkadaşlar URLs dosyası. Hatta bakın, ben burada bir boşluk bırakacağım. Bu REST auth'u biz pip install yapmıştık ya, from REST auth nokta views'ten import login view diyeceğim. Buna da sağ tıklayıp go to definition dersem gördüğünüz gibi bizim yüklediğimiz bu REST auth kütüphanesi, pip install yüklediğimiz REST auth kütüphanesi, bakın hala hazırda generic API view'lerle geliyor. Mesela burada login view demiş. Burada da bir açıklama var. Check the credentials and return the REST token if the credentials are valid and authenticated. Gönderilen diyor kullanıcı bilgilerini kontrol eder. Eğer doğruysa da diyor authenticate eder ve bir token gönderir diyor. Yani halihazırda bizim aslında manuel olarak yazmamız gereken script'i bu yüklediğimiz üçüncü kütüphane hallediyor. Ve diyor ki şurası önemli. Accept the following post parameters diyor. Username ve password'u kullanarak diyor login yapabilirsin diyor. Sana da diyor bir token nesnesi döndürürüm diyor. Bu views'i kapatıyorum. Bunu da siliyorum. Buna ihtiyacımız kalmadı. Şimdi ne yaptık? Bunları yaptık arkadaşlar. Tekrar ben dönüyorum notlarıma. Buna da baktık. Bakın, notları da kaydettim biraz önce, login view'e baktık. Bunları GitHub notlarından bulabilirsiniz. Linki aşağıda videonun açıklama kısmında. Şimdi bunu yaptık. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir döneyim. Bir bakayım herhangi bir sıkıntı var mı? Çalışıyor mu? Her şey çalışıyor, gözüküyor. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim bakın tekrar dönüyorum. Benim iki tane kullanıcım var. Bakın, bir tanesi test user. Bu test user'a bir login olmaya çalışalım. Bir istek yapalım. Bunun için de ben şu core'u kapatıyorum. Şu profilleri de kapatıyorum. Bu core ve profiller klasörlerin olduğu yerde bir tane client diye bir klasör oluşturdum. Ve buraya ben ismi şuradan kopyalayacağım arkadaşlar. Clients'ın içerisinde token auth test1.py diye bir tane Python dosyası oluşturacağım. Biz hatırlarsanız bu fake library ile, fake kütüphanesiyle Python'da veri tabanımıza kayıtlar oluşturmuştuk. Sahte kayıtlar oluşturmuştuk. Hatta bir sonraki videoda da openlibrary.org sitesindeki JSON'lara istek yapıp, endpoint'lara istek yapıp ne yapmıştık arkadaşlar? Oradan gelen kitap bilgilerini serializer'ımız vasıtasıyla veri tabanımıza kaydetmiştik. Şimdi aslında aynı işlemi yapacağız ama bu işlemi yapmak için de benim bir tane daha kütüphane install etmem lazım. Pip install request diye sondaki S'yi unutmayın. Bunu da benim install etmem lazım. Kullandığım Python environment'ıma, yani sanal ortamıma. Clear diyeceğim arkadaşlar. Server'ımı şu an çalıştırmama gerek var. Yukarı yukarı diyeceğim. Server'ımı tekrar çalıştırdım. Tamam, gayet güzel. Şimdi şunun içerisine ilk önce biz import arkadaşlar request diyelim. Burada ben herhalde bir boşluk bıraktım. Şunu rename diyeceğim. Evet. Py dosyasına döndü. Evet. Dosya ismimi düzelttim. Notlarıma dönüyorum arkadaşlar. Hatırlamam lazım. Pprint'i de alalım. From pprint. Pprint'in ne işe yaradığını hatırlıyorsunuz herhalde. Daha düzgün bir şekilde konsola yazdırmamızı sağlıyor. Zaten pretty print, güzel yazdır demek. Şimdi bir bakın, ilk client'ımızı oluşturalım arkadaşlar. Def client diyelim ve herhangi bir argüman vermeyelim. Şimdi benim burada ilk etapta arkadaşlar credentials diyelim, İngilizce gidelim. Kullanıcı bilgileri de diyebilirdik. Credentials'ı vermem lazım. Ne vermem lazım? Biraz önce biz login web'in içerisine bakmıştık. Username'i ve password'ü vermem lazım arkadaşlar. Password'üm de testing testing 321 nokta nokta. Şimdi bunu yaptıktan sonra ben yine arkadaşlar response eşittir diyeceğim. Request nokta get demeyeceğim. Request nokta arkadaşlar post diyeceğim. Doğru yazabildik mi? Yazdık. Post diyeceğim. Ve bunun içerisine bir tane URL vereceğim. Bakın, bu URL'i ben buradan kopyalamak istiyorum. Hemen size açıklayacağım. Ben bu URL'i buraya kopyaladım. Bu 127.0.0.1 8000 portu zaten bakın burada bizim URL'imiz. Şu an biz nereden çalıştırıyoruz? Localhost'tan çalıştırıyoruz. Bu API/rest auth/login ifadesi nereden geliyor arkadaşlar? Ona bakalım. URL'sin içerisine bakın biz API/rest auth diye rest auth kütüphanesiyle gelen URL dosyasını koymuştuk. API/rest auth slash şeklinde koymuştuk arkadaşlar.
Ama bunun sonuna login getirdik. Çünkü ben login olmayı deneyeceğim arkadaşlar. Burada response post yaparken benim bir de data diye bir tane arkadaşlar argüman vermem lazım. Bunun içerisine de credentials diyeceğim arkadaşlar. Bakın, credentials içerisinde ben username'i ve password'ü belirlemiştim. Daha sonra ben print diyeyim arkadaşlar. Status code diyeyim. Status kodlarının olduğunu da biliyoruz. Bir virgül koyayım. Hop. Response nokta status code diyeyim. Status kodumu bir yazdıralım. Bakalım ne gelecek. Daha sonra response data diyelim. Nokta line olsun. Response alt tire data eşittir response nokta JSON diyeceğim. Bunları zaten daha önce yaptığımız hareketler. Ve daha sonra da ben bunu şuradan kopyalayayım. Pprint diyeceğim. Ve response data diyeceğim. Şimdi burada if name eşit eşittir, hop, eşit eşittir main diyeceğim. Bu çok uzun bir hikaye. Ama burada benim verdiğim mesaj, ben bunu eğer bu dosyayı terminalden çağırırsam, direkt bu dosyayı çağırırsam, import etmezsem de çağırırsam anlamına geliyor. Client'ı çalıştıracağım. Yani ben terminale gelip bu token auth test1.py dosyasını çalıştırdığımda buradaki fonksiyonu çalıştıracak. Test user testing 321 nokta nokta ile response eşittir request nokta post deyip bu işte response yapacak. Status kodu yazdıracak ve datayı bana yazdıracak. Ama bunun için benim bir tane daha arkadaşlar burada terminalde arkadaşlar yeni sekme deyip profile yeni sekme demem lazım. Ama burada bakın base geldi. Ben o yüzden bir klasör geri gideceğim. Burada source venv bin activate deyip sanal ortamımı arkadaşlar aktive ettim ve clear dedim. Neden sanal ortamımı aktive ettim? Çünkü ben request'i ve diğer bütün her şeyi bu sanal ortam üzerine yüklemiştim. Şimdi burada bakın tekrar benim cd core demem lazım. Bu core'un içerisinde de clients klasörüne girip ls dersem token auth test1.py dosyası geldi. Benim serverımda çalışıyor. Ben şu an Python token'ını yazarsam gelecek. Bunu çalıştırdığım zaman otomatik olarak arkadaşlar şuradaki script'i çalıştıracağım. Yani kendi server'ıma sanki dışarıdan, kendi projeme, web sayfama dışarıdan bir istekte bulunuyorum. Bakalım neyle karşılaşacağız. Enter'a bastım. Status code 400 geldi. Non-field error, unable to login with provided credentials dedi. Niye öyle dedi? Çünkü ben şifreyi yanlış yazdım. Şifreyi de hatırlamıyorum. Gelelim arkadaşlar şeye. Users'a.
Şu test user'a gelelim. Ha, test user'ın arasında boşluk varmış ya, biz öyle yazmadık. Bakın geldim. Evet, test user'ın arasında bir tane boşluk varmış. Bunu da gördüğümüz iyi oldu. Şimdi bakın biz yanlış bir kullanıcı adıyla istekte bulunduğumuz için bize status code 400 dedi. Non-field errors dedi. Alan dışı hatalar dedi. Ve bize unable to login with provided credentials dedi. Yani gönderdiğin kullanıcı bilgileriyle ben login yapamadım dedi. Bütün bu işlemleri arkada bizim pip install yaptığımız arkadaşlar bu REST auth kütüphanesi çözdü. Şimdi ben düzelttim. Şu an benim kullanıcı ismim ve password'um, şifrem doğru diye düşünüyorum. Tekrar test1.py'yi çalıştırdığımda status kodum 200 geldi arkadaşlar. Bakın 200 geldi ve bir key oluşturdu arkadaşlar. Hangi kullanıcı için yaptım ben bunu? Test alt tire user kullanıcısı için yaptım. Bakın şunu ben bir kopyalıyorum. Artık ben bu token'ı yarattım. Kopyala dedim. Ve buraya gelip şuraya arkadaşlar yorum satırına bunu bir ekleyeyim. Çünkü birazdan kullanacağım. Kaydettim. Ve bakın ben adminime geldim. Tokens'ın içerisine geldiğimde test user için bir token, yani birebir benim şurada işte 5A7139 ile başlayan token'ım geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Birebir geldi token'ım. İşte Session Management bu token authentication konusunu anlatırken geçen derste bunlara değinmiştik. İlk istemcimizi yazdık. Bu burada dursun arkadaşlar. Status kodumuzu da gördük. Burada bütün açıklamaları görüyorsunuz arkadaşlar. Admin sayfasında da token'ımızı gördük. Şimdi artık örnek bir view oluşturalım. Ben bunu kopyalayayım arkadaşlar. Hiç uğraşmayalım. Ctrl C dedim. Geldim. Anlatırız. Şimdi burada ben zaten core'u da kapatayım. Profillerin içerisinde API klasörünü yapmıştım. Burada ne diyeyim? Views.py diyeyim ve şu satırları yapıştırdım ve kaydettim. REST Framework'ten Generics'i çektik çünkü ben Concrete View'leri kullanacağım. Generics View'leri kullanacağım arkadaşlar. REST Framework Permissions'lardan is Authenticated'ı çektik. Geçen ders üstüne basa basa ne dedim? Permissions'larla Authentication'ı karıştırmamak lazım dedim. Authentication'ı yapacağım, o ayrı. Ama benim permission yani izin olayını da ayrıca belirtmem lazım. Is authenticated yani authenticate mi gelen kullanıcı, işte request.user login olmuş mu olmamış mı buna bakacağım ben. Biz zaten manuel yani kendi istediğimiz permission sınıfını yazmayı da öğrenmiştik. Profil.models'tan profili çektim çünkü ben profilleri listelemek istiyorum. Bir yazdım. İki ders önce yazdım. Serializer'ımı da çektim. Profil listeye bir isim verdim class'ıma. Generics.list API view dedim. Query set'im hala hazırda bütün profiller. Ben döneyim bakayım kaç tane profil var. İki tane profil var zaten. Yani kullanıcılar birbirlerinin profilini görüntüleyebiliyor. Profilleri listeliyorum. Serializer class eşittir profil serializer dedim. Permission class'ımı da biraz önce konuştum zaten is authenticated şeklinde yaptım. Ama benim arkadaşlar burada bir tane de urls.py dosyası oluşturmam lazım. Ana urls.py dosyasından ben şu path'i bir çekeyim.
Arkadaşlar. Hop, sonra API'nin içerisindeki URL'e geleyim. Path'i çektim. URL patterns diyeyim. Patterns eşittir diyeyim. Bu bir liste yapısı. Path diyeyim. Ve ne olsun? Kullanıcı profilleri uzantısı olsun. Notlarıma bakmak istiyorum. Ya farklı bir şey yazmış olabilirim arkadaşlar. Başınız dönmedi inşallah. Evet, şunu kopyalayalım, konuşalım ya. Tekrar geldim ben dosyama. Şunu seçeyim. Yapıştırdım. Bunlar zaten bildiğimiz işlemler. Kullanıcı profilleri uzantısı gelirse bu benim view'imi de çekmem lazım arkadaşlar. From profiller nokta API nokta views, hatta profiller nokta API import views demem lazım. Burada da views nokta profile views dedim. Yani buradaki profil listi çektim. As view yapmam lazım. Çünkü bu bir sınıf. Benim view'e çevirmem lazım. Bir tane de isim verdim. Yalnız bunu çağırmam için benim ana URL dosyasına gelip bir tane daha include yapmam lazım arkadaşlar. Bunu da sona yapmam lazım. Path deyip API deyip bir slash koyup arkadaşlar include ne yapmam lazım? Profiller nokta API nokta URLs demem lazım. Buraya da noktayı koydum. Burada profillerle alakalı neden bir import yapmadık? Çünkü bu profilleri biz settings'te zaten kaydetmiştik app olarak. Aynı buradaki mantık gibi. Bunu da doğru yaptığımı düşünüyorum. Şuradan notlardan bir çekeyim. Evet arkadaşlar. Bunu hop, nerede? Ha, VS Code'a geldik. Ne yaptı? API'ye gelecek. Eğer sadece API bir slash diye bir URL uzantısı gelirse, endpoint uzantısı gelirse profiller app'imize gidecek. Onun altındaki API klasörünün altındaki URLs'e bakacak. Yani şuradaki URLs'e bakacak. Devamında da kullanıcı profilleri gelirse neyi verecek bize arkadaşlar? View profile list as view verecek. Gelin şeye bakalım. Buraya gelelim arkadaşlar. Hop, API demem lazım. API slash kullanıcı profilleri diyelim. Bakalım çalıştırabildik mi? Çalıştı. Benim normalde bakın biraz önce zaten REST API ile alakalı bir tane URL yazmıştık burada. Ben bu endpoint'umu browser'ından istekte bulunduğumda arkadaşlar, istekte bulunduğumda gördüğünüz gibi halihazırda iki tane profilim var. O profiller de geldi. Dikkat edin, foto ID'si de geldi. Sağ tıklayıp bağlantıyı yeni sekmede aç dersem fotoğrafa da ulaşabiliyorum. Bu fotoğrafla ne zaman yüklemişiz? Neyse. Tamam, benim Browsable API'imde bir sıkıntı yok. Gelin şimdi VS Code'a dönelim arkadaşlar. Şu core'u bir kapatayım. Şu clients'ın altında bu token'ı yapmıştık ya. Bir tane daha dosya oluşturalım. Buna da token slash auth slash test 2.py diyelim. Burada yazdığımızı aynen çekelim arkadaşlar. Şimdi ben credentials vermeden bir deneyeyim mi arkadaşlar bunu? Credentials'ı iptal ediyorum. Bu URL'e neyi yazacağız arkadaşlar? Bu URL'e şuradaki URL'i yazacağız. Ctrl C dedim.
Aynı URL'e çünkü istek yapacağız endpoint'a. Profilleri dedim. Print status code dedim. Response data işte response JSON dedim. Yazdır dedim. Şimdi bunu bir kaydedeyim 2'yi. Biri kapatıyorum. Şimdi bakın şu URL'si de dursun ya da bakın Views'te bir şeye tekrar üzerine basa basa söylemek istiyorum. Bakın is authenticated'ı koyduk. Yani ben şu browsable API'ma gelirsem, şurada logout dersem gördüğünüz gibi authentication credentials were not provided diyor browser'ımda. Şimdi ben şurada token alt auth nokta test 2 nokta py'de herhangi bir login işlemi yapmadan, herhangi bir token vermeden bodozlama olarak bu kullanıcı profilleri endpoint'una bir istek yaptım, kaydediyorum. Geldim arkadaşlar, bunu yukarı diyeyim. Bunu test 1 değil test 2 diyeceğiz arkadaşlar. Aynı yerde ben bunu çalıştırdığım zaman bana status code 401 dedi. Authentication credentials were not provided dedi. Bu şekilde bana verdi arkadaşlar. Sen buraya giremezsin diye. Browsable API'ma dönüyorum. Bakın aynısını burada da verdi. Ben burada kendi Browsable API söyleyemesem de Browsable API sayfam üzerinden istek yaptığımda da aynı mesajı aldım. Bakın ilk dersimizde, yani bundan önceki dersimizde www Authenticate Token diye bakın bundan da bahsetmiştik, bu döngülerden nasıl olduğunu. Ama script'le de bir istek yaptığımda benim artık daha önce ben bir token yarattım test user için. Bu token'ı kullanarak, yani şuradaki token'ı kullanarak Ctrl C diyeceğim. Benim bir şekilde bu request token diyelim, token eşittir diyelim, bunu yapıştıralım. Bu response'un içerisine benim, bu arada post demişiz, bunu get diyeceğiz arkadaşlar. Sonuç değişmeyecek. Bu token'ın arkadaşlar bu token'ı bir şekilde benim response'un içerisine vermem lazım. Peki nasıl vermem lazım? Headers eşittir headers demem lazım. Headers'a da arkadaşlar headers eşittir deyip bir tane dictionary yapısı yapıp o büyük harfle authorization deyip buraya benim token'ı vermem lazım. Ama Django REST Framework'te bu token'ı vermek için şuradaki key diyor, bakın token demiyor, key diyor. Bu key'in başına büyük harfle başlayan token kelimesini koyup bir boşluk bırakmam lazım. Token'ımı ben ilk defa login yaptığımda, bakın buraya geliyorum. Admin'e giriyorum tekrar. Admin var galiba. Admin'de tokens'ın içerisinde hop girelim tekrar. Bakın test user için ben ilk etapta login URL'ine REST auth kütüphanesiyle otomatik olarak yarattığım login URL'ine istekte bulununca ben bu key'i, yani token key'i oluşturdum.
Ve scriptimin içerisine şimdi istemci, yani client scriptimin içerisine de başına token ifadesini getirip birebir bu token'ı koydum arkadaşlar. Auto ve headers'ın içerisine authorization iki nokta üst üste normal dictionary yapısı token dedim ve bu token'ı headers eşittir headers şeklinde ben kaydettim script'in içerisine. Şu an bunu da kaydettim. Dosyayı da kaydettim. Bakın, status code 401 almıştık. Burada ben tekrar bunu çalıştırırsam status code 200 geldi ve iki tane benim zaten burada profilim vardı. İki profilimi de bana döndürdü arkadaşlar. Biz tabi burada ilk başta request.post yapmıştık. Bunu post olarak bırakırsanız, bakın, kafayı karıştıralım birazcık, kaydettim. Bunu tekrar istek yaparsam method post not allowed dedi. Bununla karşılaşabilirsiniz, hata yapmışız. Çünkü biz burada list API view dedik. List create API view demedik. Biz burada post request'e izin vermiyoruz. O yüzden scriptimizde post değil get diyeceğiz. Zaten datayı istiyoruz. Tekrar ediyorum arkadaşlar, bakın. İlk test 1 PY'de biz yüklediğimiz REST auth kütüphanesi, dışarıdan işte pip install deyip yüklediğimiz, bakın şuradaki pip install Django REST auth dediğimiz kütüphane otomatik olarak bizim burada URL'in içerisinde de geleyim. Bu API URL'im ana URL dosyama geleyim. Bu REST auth kütüphanesiyle gelen zaten arkadaşlar URL'leri biz path'e kaydetmiştik. Arada bizim bir sürü script yazmamız gerekiyordu. Bunu halletti. İlk client'ımızda biz bu REST auth kütüphanesiyle gelen login URL'ini, oluşturduğumuz login URL'e istek yaptık. Username ve password'umuzu gönderdik ve karşılığında bir key aldık. Ve bu key'i otomatik olarak zaten arkadaşlar bizim adminimizde auth token altında tokens'ın içerisine kaydetti. Daha sonra ben view'imin içerisinde is authenticated diye bir izin kısıtlaması getirdiğim için sadece login olmuş kullanıcılar bu view'den yararlanabiliyordu. İkinci benim client scriptimde ben bu token'ın başına token boşluk getirdim. Headers dedim, authorization eşittir token dedim. Yani şuradaki string ifadesi buraya koydum. Ve request.get'in içerisinde URL'den sonra headers'ın içerisine bu headers'ı koydum. Bu headers'ın içerisine birçok şey koyabiliriz zaten ama bize şu an bu yetiyor arkadaşlar. Ve ben bunu çalıştırdığımda bana ne sonuç verdi arkadaşlar? Ben bunu tekrar get yaptım. Evet. Tekrar çalıştırayım. Bana isteğimi gerçekleştirdi. Status kodum HTTP 200 verdi. Başarılı istektir dedi. Ve istediğim bilgiyi, view'de verdiğim bilgiyi bana verdi. Evet, biraz karışık ama aslında çok da karışık değil. Birkaç uygulama yaptığınızda olayı tamamen çözersiniz. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar, bu REST Auth kütüphanesi zaten bizim şu an yapmamız gereken en az iki tane daha video çekmemiz gerekiyordu. Onların hepsini halletti. Yazdığımız sadece bir view ve aslında urls.py'de yazdığımız iki satırla biz olayı hallettik. Bu yazdığımız, işte dersin yarısında yazdığımız bu scriptler, işte gösterdiğim scriptler sadece olayın nasıl döndüğünü anlamamız içindi. Tabii bunları yapıyoruz ama tabii bizim bu API'ler üzerinden registration'ı yapabilmemiz lazım. Kayıt işlemi de yapabilmemiz lazım. Onu da önümüzdeki videoda yapacağız arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu REST Auth kütüphanesini kullanırsanız zaten acayip kolaylaşıyor işiniz. Önümüzdeki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.